Adam tek kişi. Net bu tur bizde, net. Bu turu kaybedersek bundan sonra artık ben Craft Rise oynamam yani. İmkanı yok. Bu tur bizde ya, baksana.
Oğlum yazsanıza, bunu kaybedersek de ne bileyim yazsanıza. Direkt rushlayacağız adama. Direkt defans yapmak zorunda kalacak adam zaten.
Bence defans yapmayacak çünkü iyi oynuyor gibi duruyor. Karşıdan bir C L'ye baktım. Bu arada videodayım şu an.
Bize koymaz. Biz proyuz. O proysa biz iki katıyız.
Ortaya gitmeyecek muhtemelen. Hala ortaya gitmedi.
Deyip şimdi düşüyorum.
Hızlı bir yol yapsana hemen. Tepeden yapma oğlum. Sonra aşağı inince zaten yarısı gidiyor canım. Atlıyorum ben buradan.
Düşüyordum lan senin yüzünden.
İki tane artı tanesi obsidian yapabiliriz. Ama gerek var mı? Yok bence.
Allah'ım boş ver. Obsidian.
Sarı geliyor, sarı.
Direkt adama hızlı yol yapacağım.
Tamam, sen direkt adamı... Hiç beri kalktı değil, şaka mı bu?
Başka kim gelebilir?
Neyse ben geri dönüyorum. Şu zümrütleri bırakacağım. Ama alırız yani. Beti kaplı değil adamda.
Düştü.
Bu kadar ya. Ne uğraşıyoruz?
Adam çıktı lan. Adam çıktı lan.
Gentro'yu.
En azından yatağını kırdım, bana tecrübe puanı verdi. <laughs>
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.